Oh be! Bugün bir tövbe yarabbim, cenabetlik mi vardır nedir üstümde? Bir türlü giremedim yayına. Şimdi bir besmele çekiyorum. Başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şimdi ilk defa bu oyunu oynayacağız. Hadi bakalım. Birlikte köyümüzü geliştirelim. İşte belki evleniriz. Çocuk oluyor mu bilmiyorum. Olabilir. Her şeyi yapabiliriz. Hadi oynuyoruz. Adımız Defne. DefneLand. Çiftlik adımız da DefneLand. DefneLand. Defne Land'ın çiftliği. Şöyle yapabiliyor mu? Tamam. Favori nesne ne ya? Hmm. Hmm. Bitkiler. Ama olmuyor. Nesne diyor. Bitki yazalım ya. Pıtkı. Favori nesnem pıtkı benim. Ten rengi bu iyi. Saçımızı değiştirelim. Şöyle yapacağım çünkü benim saçlarım böyle. Giysimize şurada kalpli bir tane vardı. Az önce milyon kere canlı yayın açıp başaramadığım için görmüştüm. Bık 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 bık. E hadi daha. Seni mi bekleyeceğiz? Bir kıyafet bu kadar şey mi harcanır? Bu neymiş be? Heh, bu. Pantolon, bu pantolon kalsın. Sakal bıyık diyor. Aa, bunun sakal bıyığı yok ki. He, böyle kalsın, tamam. Şu pıtık. Hmm, şimdi standart çiftlik. Çiftliğini tasarlayabileceğin geniş alanlara sahip sıradan bir arazi diyor. Burada ırmak çiftliği, çiftlik ırmak tarafından adalara bölünür. Balık miktarı normale göre daha fazladır. Hmm. Orman çiftliği, ağaçlar tarım alanını kısıtlar. Ancak eli açık orman kapının önünde bekler.
Tepebaşı çiftliği. Kayalık zemin ve dolambaçlı ırmak. Çiftliğin tasarlanmasını zorlaştırır ancak çevredeki mod çevredeki maden yatağı madencilik fırsatı sunar. Allah'ım, yazıları bile piksel piksel yapmışlar, okuyamıyorum. Yaban çiftliği. Bu çiftlikte bolca verimli toprak bulunur ama geceleri canavarlar kol gezer. Tövbe bismillah. Dört köşe çiftliği. Çiftlik kendine has özellikleri olan dört ayrı kısma bölünür. Grup halinde oyn oynayacaklara yöneliktir. He. Bunu daha sonra oynayabiliriz. Sahil çiftliği toplayıcılık ve balıkçılık için iyidir. Pek çok boş toprağı vardır ancak kumul mu? Kumul toprakta fıskiyeler çalışmaz. Kumlu diyecekmiş herhalde. Kimileyin de erzak kasaları kumsala vurur. He. Hmm. Standart çiftlik yapalım bari. Of ya. Tamam, bu olsun. Bu bu. Tamam, okey. Tamam. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Başladık başımıza bir kaza bela gelmeden. Oh! Biricik torunuma. Çe, biricik torunuma. Bu mühürlü zarfı almanı istiyorum. Kafama ne atıyorsun dede? Yok yok, henüz açma, sabırlı ol. Şimdi dikkatlice dinle. He, dinliyorum dede he. Modern hayatın yükleri tarafından ezildiğini hissedeceğin günler gelecek. Geldi de geçiyor bile. Düşeceğin boşluk ince ruhunu tüketecek. Dede sen bu lafları nereden öğrendin? İşte o gün geldiğinde hediyemi almaya hazır olacaksın. Büyük baban artık dinlenecek. Dede! on yıl sonra. Evet, çalışıyormuş. Bakalım. Defne lantımız nerede çalışıyormuş? Görelim.
Oo, başlarında her birinin başında kamera. Ah kıyamam. Ah kıyamam. Tipe bak. Ağlıyor. Yorulmuş. Terlemiş mi? Boyu da kısa. Küçücük. Ha, ne yapacağız? Dedenin şeyi. Notu. Sevgili DefneLand, eğer bunu okuyorsan aşırı şekilde değişikliğe ihtiyacım var demektir. Uzun zaman önce aynısı bana da olmuştu. Hayattaki en önemli şeyi, insanlar ve doğayla kurulması gereken bağlantıyı görme yetimi kaybetmiştim. Her şeyi geride bırakıp ait olduğum yere yer, ait olduğum yere yerleştim. Her şeyimi oraya, gururuma, gururuma mı? Gururuma ve sevincime Defne Altın çiftliğine adadım. Çiftlik güney kıyısındaki Yıldız, Yıldız, ne diyor lan bu? Yıldız Çiği. Yıldız Çiği Vadisi'nde bulunuyor. Yeni hayatıma, yeni hayatına başlamak için daha iyi bir yer bulamazsın. Bu benim en değerli hediyemdi. Artık senin. Soyadımızı şereflendireceğini biliyorum evladım. Şansın bol olsun. Sevgilerle büyük baban. Not. Lewis hayattaysa o ihtiyara selamımı söyle, tamam mı? Tamam dede. Başım gözümün üstüne. Ah! Arabası da yok. Kıyamam. Bir de otobüsle gidiyor. Tüt tüt tüt. Tüt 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 tüt. Ne oluyor? Apartman yıkılıyor. Otobüs durdu. Körüyü indirdi. Fıs diye. Merhaba DefneLand. Ay. <laughs> Merhaba, sen DefneLand olmalısın. Çok zeki oldum lan. Evet benim, ne var? Ben Robin, bölgenin marangozuyum. Başkan Lewis seni buraya getirmem ve yeni evini göstermem için beni gönderdi. O da çiftlikte gelişin için hazırlık yapıyor. Oo, iyiymiş. Anam bu ne?
Dede! Bana çiftlik diye verdiğim bu çöplük mü? Ama olsun, biz burayı güzelleştiririz ya. Burası Defneland'ın çiftliği. Aha, vallahi kafayı yedi. Çığlık bastı çığlığı. Sorun mu? Sence sorun yok mu? Biraz büyümüş ama bu çerçöpün altında verimli topraklar yatıyor. Pih, götüm. Biraz özveriyle hemencecik toparlarsın. Yardım edeceksin sanki. Tek başıma. Bir başıma. Burası da yeni evin. Gülme lan. Bir de pişmiş kelle gibi sırıtıyor. Aha. Ah, yeni çiftçimiz gelmiş. Geldik. Hoş geldin. Ben Lewis, Pelikan kasabasının başkanıyım. Biliyor musun, herkes seni sorup duruyordu. Lola. Sonuçta buraya her gün biri taşınmıyor. Bu bizim için oldukça büyük bir olay. Hadi bakalım dayı, göreceğiz. Demek büyük babanın eski barakasına taşınıyorsun. Güzel bir ev, fazlasıyla hoyrat. Hoyrat. Hadi bakalım. Girelim bir. Aa, kedi seçtik mi biz? Hoyrat mı? Yani. Bak o bile sırıttı. Haşin demek daha uygun olabilir doğrusu. Onu dinleme DefneLand. Sana ev geliştirmelerinde satmak istediği için moralini bozmaya çalışıyor. Ben cimriyimdir arkadaşım. Geliştiremem öyle evi falan. Her neyse. Uzun yolculuğun ardından yorulmuş olmalısın. Biraz dinlenmelisin. E gidin de dinlenek. Yarın kasabaya inip kendini tanıtırsın. Tamam tamam. Tas, tanıtırsın, tanıtırsın. Kasaba halkı bunu takdir edecektir. He tamam tamam. Tamam dede, hadi git. Ah, az kalsın unutuyordum. Satılacak bir şeyin olursa bu kutuya koyman yeterli. Geceleri almaya gelirim. Gece. İyi şanslar. Sağ ol. Gündüzler çuvala mı girdi dede? Gece niye geliyorsun? Jingle bells, jingle bells. Aa, saat yirmi bir yirmi bir. yirmi bir yirmi bir. Jingle bells, jingle bells. E, niye açmıyor?
Allah'ım besmele de çektim ama. Ne oldu buna şimdi? Sherlock mu var burada? Aa. <sighs> İçeride ne diyor bana. Manyak ya. Oyuna ne oldu şimdi? Allah'ım çıldıracağım. Ne güzel başlamıştık. Salak mı? Gerizekalı mı? Anlayamadım bu oyunu gerçekten. Of. Ne yapacağız? Kapatacağız. Yapacak bir şey yok. Kapatalım. Hmm, şey olursa bir deneyeyim tekrar açmayı. Ona göre tekrar gelirim.